Yeşilçam'ın gamzeli güzeli olarak bilinen Bahar Öztan, yıllar geçse bile güzelliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Yakalandığı kanseri yenen ve hayata sıkı sıkıya bağlanan Bahar Öztan, son haliyle çok konuşuldu. Şimdilerde 68 yaşında olan Öztan, yıllara meydan okuyan güzelliğiyle dikkat çekiyor. 7'den 70'e herkesin tanıdığı Bahar Öztan, özellikle Kemal Sunal ile kamera karşısına geçtiği Doktor Civan'ın filmiyle hafızalara kazındı. Bahar Öztan'ın Bodrum'da sahibi olduğu bir otel var ve pandemiyi de orada geçiriyor. İşte Doktor Civan'ın sümbülü fakir milyonerin Ayşe'si, hepsinden öte Yeşilçam'ın gamzeli güzelinin son hali. Öte yandan efsane oyuncu kariyeri ve özel hayatıyla ilgili akşama samimi açıklamalarda bulundu. Öztan, Hande Erçel ve Fahriye Evcen'in veliahtı olarak gösterenlere hak verdiğini söyledi. Bahar Öztan ikisi de bana benziyor. Pırıl pırıl hem çok güzel hem de çok başarılılar dedi. Uzun zaman kanser tedavisi görüp sağlığına kavuşan Yeşilçam'ın gamzeli güzeli, bu hastalıkla mücadele eden herkes hep pozitif düşünmelerini isterim. Yılmadan, savaşçı bir ruhla bıkmadan sabretmelerini isterim. Güzel günlerin geleceğini bilsinler. Umutlarını kaybetmesinler. Çok araştırsınlar. Kendi kendilerinin doktoru olsunlar. Bütün hastalara acil şifalar diliyorum diyerek kanser hastalara tavsiyelerinde bulundu. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.